Merhaba benim güzel onuncu sınıf öğrencilerim, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolunda gidiyordur. Sağlığınız, saatiniz, haliniz, keyfiniz iyi durumdadır. Dördüncü dersimize geldik. onuncu sınıf maarif model yeni müfredatı sizlere en iyi şekilde aktarmaya çalışıyorum. Ben Rıdvan hocanız, fizik adına en doğru, en doyurucu kanalda olduğunuzu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Üçüncü dersimizde ivmeli harekete geçiş yapmıştık. İvme ile alakalı sorular çözmüştük. Sonra düzgün hızlanan hareketi anlatmıştım. Onunla alakalı bir tane soru çözmüştük. Ve şimdi düzgün hızlanan hareketle alakalı iki tane grafikli soru çözeceğiz arkadaşlar ve grafik çizmeye başlayacağız artık. Ee, okul sınavınızda da size mutlaka grafik çizdirirler arkadaşlar. Yazılıda size e, bir tane grafik verip e, atıyorum mesela konum zaman grafiği verip bunu hız zamana ya da ivme zamana çevirtirebilirler ki ben yüzde yüz olarak böyle bir soru geleceğini düşünüyorum. E, şimdi bunlara değineceğiz arkadaşlar. Abone değilseniz abone olup beğenip yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. O zaman hadi gelin şimdi dördüncü derse başlayalım. Arkadaşlar sınavda çıkması muhtemel iki tane sorumuz var. Örnek iki. Hız zaman grafiği verilen bir hareketlinin A şıkkında aracın hareketini yorumlayınız diyor. Arkadaşlar hareketi yorumlamak demek ne demek? Hareketi yorumlamak demek her bir zaman aralığında hangi yönde hangi hareketi yapıyor. Mesela hocam işte artı yönde sabit hızlı, eksi yönde hızlanıyor dediğinizde grafiği yorumlamış oluyorsunuz. Öncelikle grafiğin adına bakıyorduk arkadaşlar. Bunu birinci videoda birinci derste söylemiştik. Önce adına bak. Grafiğin adı neyse ona göre yorumlayacağız. Şu anda grafiğimiz hız zaman grafiği. Peki ne olmuş? Bak sıfır beş saniye aralığında ilk hızım sıfırken ne yapmışım? Hızlanmışım, hızlanmışım, hızlanmışım. Hızım ona gelmiş. Demek ki bak ilk yorumu yaptım. İlk yorumum sıfır beş saniye aralığında cisim artı yönde düzgün hızlanan hareket yapmıştır dediğimde sıfır beş saniye yorumlamış oldum. D H H dediğim arkadaşlar düzgün hızlanan hareket. Hocam artı yönde olduğunu nereden anladık? E bak hızım sıfırdı. E nereye gidiyor? Artı ona gidiyor. Zaten grafik sıfırın üstündeyse pozitif yönde gidiyorum. Grafik sıfırın altındaysa negatif yönde gidiyorum. Ama ne zaman? Hız zaman grafiği ise. Konum zaman grafiğinde yön bulurken ok çiziyorduk. Yukarı gidiyorsak hızlanan, aşağı gidiyorsak yavaşlayan oluyordu konum zaman grafiğinde. Hız zaman grafiğinde direkt pozitifse değer artı yönde gidiyorum, negatifse değer eksi yönde gidiyorum. Peki gelelim beş ile on saniye aralığına. beş on saniye aralığında bu araç ne yapıyor? Bak sabit kalmış. Neyi sabit? Hızı, çünkü grafik hız grafiği. Hızı sabit kalmış ve değeri artı on. Yani artı yönde sabit hızlı hareket yapmış. İşte bak grafiği yorumladık. A şıkkının cevabı bu. Bitti.
Peki geliyorum B şıkkına. Aracın sıfır beş saniye aralığındaki ivmesini bulunuz. İvmeyi bulurken ne yapıyorduk? Hız değişimini zamana bölüyorduk. Son hızdan ilk hızı çıkarıp zamana bölüyorduk. Ve ivme olması için hızlanma ya da yavaşlama olması gerekiyordu. Sabit hızlı harekette ivme sıfırdı. Mesela bakın beş on saniye aralığında sabit hızlı gidiyor ya. Mesela beş on saniye aralığında ivmesi sıfırdır. Ama sıfır beş saniye aralığında düzgün hızlanan hareket yapıyor. Hızlanma olduğuna göre burada bir ivme var. Peki hızım kaçtan kaça geliyor? Hızım sıfırdan ona geliyor. Yani ilk hız sıfır, son hız on. Son hızdan ilk hızı çıkarıyorum. ondan sıfır çıktı. ondan sıfır çıktı. on kaldı. Zamanda beş. Hatta biz ne demiştik bir önceki derste? Hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi verir. Biz şu anda eğim aldık. Eğim alırken de dikeyi yataya böldük. Dikey on, yatay beş. on bölü beşten ivmeyi iki bulduk. Aslında eğim aldık. onu beşe bölersek ivmemiz iki metre bölü saniye kare. Demek ki B şıkkında aracın sıfır beş saniye aralığındaki ivmesi ikiymiş. Peki geliyorum C şıkkına. sıfır on saniye aralığındaki ortalama hızını hesaplayınız. Ortalama hızı nasıl buluyorduk hocam? Ortalama hızı bulurken toplam yer değiştirmeyi geçen toplam zamana bölüyorduk. Bir kere sıfır on saniye aralığında kaç saniye geçer? on saniye değil mi? Bir kere zaman on. Çünkü sıfırdan ona on saniye geçer. Peki toplam yer değiştirmeyi nasıl bulacağız? Hocam bu hız zaman grafiği. Biz hız zaman grafiğinden yer değiştirmeyi hesaplayabiliyor muyduk? Bakın burada bir not vermiştik bir önceki ders. Hız zaman grafiğinde altında kalan alan yer değiştirmeyi veriyordu. Soldan sağa doğru giderken eğim alıyorduk. Sağdan sola doğru giderken alan alıyorduk. Konum zaman grafiğinin eğimi hızı verir. Hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi verir. İvme zaman grafiğinin altında kalan alan hızdaki değişimi verir. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi verir. Bunu geçen dersimizde öğrenmiştik. İşte burada da onu uygulayacağız. Bakın hız zaman grafiğinde alan alacağız. Mesela şu anda burada iki tane alan var. Bir üçgen var, bir de dikdörtgen var. Ya da direkt yamuk var diyebiliriz. Şu yamuğun alanını alırsanız yer değiştirmeyi bulabilirsiniz. İşte bu yamuğun alanı eşittir yer değiştirme. Bu alanı bulursam yer değiştirmeyi bulurum. İster direkt yamuktan gidin. Yamuğun alanını bir önceki ders söylemiştim. Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik. Hadi yapalım. Bak alt taban kaç? Sıfırdan ona. Alt taban on. Üst taban kaç? Bak şurası üst taban. Üst taban beş ile on arası beş. Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik. Yükseklik kaç? Bak bir dikme indir şöyle. Dikmeyi indirdim. Şu benim yüksekliğim. O da ne kadar? Bak on değil mi? Şu mesafe on. Yüksekliğimiz de on. Bak tek hamlede bulduk. on beş bölü iki yedi buçuk, yedi buçuk çarpı on yetmiş beş yaptı. Bak yer değiştirmeyi yetmiş beş olarak bulduk. Geçen toplam zamana bölüyorum. O da ne yapıyor? yedi buçuk yapıyor. Demek ki ortalama hızı yedi buçukmuş. Hocam ben bu yetmiş beşi yamuktan bulmayacağım. Yamuğun alanını ben çok unutuyorum. Ben burada parçalama yapacağım. Parçalayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bir tane üçgen var burada. Bir tane de dikdörtgen var. Üçgenle dikdörtgeni parçalıyorum. Bak önce şu üçgeni aldım. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki. Taban beş, yükseklik on bölü iki. Ne geldi bak? yirmi beş geldi. Üçgenin alanı yirmi beş. Şurada bir tane de dikdörtgen var. Bu dikdörtgenin de alanını alıp toplarsam toplam alanı bulurum. Bu dikdörtgenin alanı kaç? Bak yükseklik on, yani boyu on, eni beş, görüyor musun? beş ile on arası beş ya. E, yatay kenar beş, dikey kenar on. beş çarpı ondan elli geldi. E, toplam yer değiştirme ne olur? yirmi beş artı elli. yirmi beş üçgenin alanından, elli de dikdörtgenin alanından geldi. Şu beş çarpı on anlaşıldı değil mi? on yükseklik, beş de eni. Eni beş, boyu on. beş kere on elli, topladığımızda da yirmi beş, elli daha yetmiş beş. Ya da az önce yaptığımız gibi direkt olarak yamuğun alanını alırsın, işi noktalarsın. Peki geliyorum konum zaman grafiğini çizmeye. Aracın konum zaman grafiğini çizin. Hemen bir tane konum zaman grafiği çizmeye çalışalım. Konum zaman demek arkadaşlar X T demekti. X T grafiği çizeceğiz. Tabi burada konum zaman grafiğini çizin derken size İlk konumu söyleyecekler. İlk konumu sıfır alın diyecekler genelde. Yani grafiği sıfırdan başlatacağız. Aksini belirtmediği sürece biz e, grafiği her zaman sıfırdan başlatacağız. Konum zaman grafiğini çizerken. Ama mesela dese ki ilk konumu artı on metre al derse parantez içinde, o zaman grafiği ondan başlatırsın. Yani grafiği nereden başlatacağına soruda sana söyleyecekler. Şu anda öyle bir şey belirtilmediği için ben grafiği sıfırdan başlatacağım. sıfır beş saniye aralığında ne yapıyordu arkadaşlar? Düzgün hızlanan hareket yapıyordu. Artı yönde düzgün hızlanan hareket. O zaman bak artı yönde düzgün hızlanan hareket. Bak şöyle parabolik gideceğim, görüyor musun? Bak düzgün bir şekilde gitmedim. Dikkatini çekti mi bilmiyorum. Şöyle çizdim. Artı yönde hızlanan hareket çizdim. Zaten biz bir önceki dersimizde bak konum zaman grafiğini nasıl çizdik? Artı yönde hızlanan, eksi yönde hızlanan diye bu şekilde çizmiştik. İşte burada da onu yaptık arkadaşlar. Artı yönde hızlandı. Peki beş saniyede ne kadar gitti? beş saniyede bak şu üçgenin alanı kadar gitti. Üçgenin alanını kaç bulmuştum? yirmi beş. Demek ki önce yirmi beş gitti.
Ve şuraya yirmi beş yazdım. yirmi beş. Peki beş on saniye aralığında ne yapıyor? beş ile on saniye aralığında sabit hızlı gidiyor. Peki sabit hızlı harekette konum grafiği nasıl oluyordu? Bak sabit hızlı harekette konum zaman grafiği şöyle bir şey oluyordu. Düzgün bir şekilde değişiyordu konum. Düzgün bir şekilde değişiyorsa biz buna sabit hızlı hareket diyorduk. Hatta biz bunu birinci videoda görmüştük. Bak burada birinci videoda sabit hızlı hareketi anlatırken konum düzgün artıyorsa sabit hızlıydı. Eğer yukarı doğru gidiyorsa artı yönde sabit hızlı, aşağıya doğru gidiyorsa eksi yönde sabit hızlıydı. Bu kısmı hatırladınız değil mi? Konum düzgün bir şekilde değişiyorsa biz buna sabit hızlı hareket diyorduk. Biz de burada düzgün bir şekilde değiştirdik. Peki beş on saniye aralığında ne kadar gidiyordu? Bakın dikdörtgenin alanı kadar gidiyordu. Dikdörtgenin alanı kaç? elli. E yirmi beşteydi. elli giderse kaça gelir? yetmiş beşe gelir. İşte burası da yetmiş beş. Zaten biz yer değiştirmeyi ne bulduk? yetmiş beş bulduk. O yüzden grafiğin de en son yetmiş beşe gitmesi gerekir. Anlaşıldı değil mi? Artı yönde hızlandı. Sonra da artı yönde sabit hızla gitti. beş on saniye aralığında. İşte bu bizim konum zaman grafiğimiz. Nasıl çizdiğimiz anlaşıldı değil mi? A şıkkına göre çözdük. Bak A şıkkında hareketi yorumladık ya. Yorumlamamızın sebebi grafik çizebilmek içindi. beş on saniye aralığında artı yönde hızlanıyor. beş on saniye aralığında artı yönde sabit hızlı gidiyor. İşte biz de o şekilde çizdik. sıfır beş saniye aralığında artı yönde hızlandı. beş on saniye aralığında da artı yönde sabit hızla gitti. Önce yirmi beş metre gitti. Sonra da elli metre daha giderek yetmiş beşe geldi. Evet, D şıkkı da bu şekilde. Geliyorum E şıkkına. Aracın ivme zaman grafiğini çiz. Hemen çiziyorum. Bak ivme zaman demek A T demek. A zaten ivme, T de zaman, saniye. A T grafiğini çizecek olursak zaten araç ne yapıyor? sıfır beş saniye aralığında artı yönde hızlanıyor. beş on saniye aralığında sabit hızla gidiyor. Bir kere beş on saniye aralığında sabit hızla gittiği için ivmesi nedir? Sıfırdır bak. Bir kere beş on saniye aralığında ivmem kocaman bir sıfır. Bunu yakaladım. Peki sıfır ile beş saniye aralığında biz ivmeyi ne bulduk? Bak B şıkkında biz bunu çözdük. B şıkkında sıfır beş saniye aralığındaki ivmeyi iki bulmuştuk. Dolayısıyla bak hemen ivmeme ikiye götürüyorum. Bak ivmemiz iki artı iki. Dolayısıyla sıfır beş saniye aralığında bak ivmemiz artı iki olarak bulmuştuk. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Peki hocam neden ivmeyi sabit çizdik? Çünkü düzgün hızlanan hareket yapıyor. Düzgün hızlanan harekette ivme sabitti. Yani bizim burada eğimimiz sabit bir şekilde gidiyor ya. Bak şu grafiğin eğimi değişmiyor. E, hız zaman grafiğinin eğimi de ivmeyi veriyordu. Eğim sabit olduğuna göre ivme de sabit. İvmeyi zaten B şıkkında iki bulmuştuk. Ve biz de bakın buraya ivmeyi iki olarak yaptık ve sabit çizdik.
beş on saniye aralığında ise ivmemiz sıfırdır. Çünkü beş on saniye aralığında sabit hızlı hareket yapıyor. Umarım anlatabilmişimdir. Geldik üçüncü sorumuza. Bu sefer ivme zaman grafiği verilmiş. Bak önce grafiğin adına bakıyoruz. İlk hızı da yirmiymiş arabanın. İlk hızı yirmi olan bir aracın ivme zaman grafiği veriliyor. Buna göre aracın onuncu saniyedeki hızını bulunuz diyor. Şimdi onuncu saniyedeki hız ne demek? Son hız demek. Bak çünkü grafik onuncu saniyede bitiyor. Bak zaman on saniye sürmüş. Yani bana aslında son hızını soruyor. Şimdi ilk hızını biliyorum. Ben son hızını bulabilir miyim? Bulabilirim. Çünkü arkadaşlar ivme zaman grafiğinde alan alırsak hız değişimini buluyorduk. Tekrar hemen hatırlatıyorum. İvme zaman grafiğinde alan hız değişimini veriyordu. Sağdan sola doğru gidiyorsak alan alıyorduk. Soldan sağa gidiyorsak eğim alıyorduk. İvme zaman grafiğinin alanı hızdaki değişimi verir. Hız değişimini bulursak son hızı bulabiliriz. Çünkü hız değişimi son hız eksi ilk hız demekti. O zaman hedef belli. Bak şurada bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgenin alanını alacağım. Sonra bak şurada bir dikdörtgen daha var. Daha küçük bir dikdörtgen. Bunun da alanını alıp topladığımda buranın alanı bize hız değişimi yani delta V'yi verecek. Delta V hız değişimi demekti. Hız değişimi demek de son hızdan ilk hızı çıkartmak demekti. O zaman hadi bulalım. Bak şu sarı bölgenin alanı on çarpı beşten elli yapıyor. Buranın alanı da bak beş çarpı şu mesafe kaç? beş. beş ile on arası beş ya. beş kere beş burası da yirmi beş yaptı. Dolayısıyla bak hız değişimini ne buldum? Önce hızım elli arttı. Sonra hızım yirmi beş daha arttı. Bak önce elli hızlandım, sonra yirmi beş hızlandım. Hocam hızlandığımızı nereden anlıyoruz? Çünkü bunlar pozitif. Pozitifse hızlanıyorum, negatifse yavaşlıyorum. Dolayısıyla önce elli hızlandım, sonra yirmi beş hızlandım. Dolayısıyla ben ne kadar hızlandım? yetmiş beş hızlandım. Peki ben yetmiş beş hızlanırsam benim son hızım kaç olur? E, ilk hızım yirmi idi. Benim bir hızım vardı, değeri yirmi idi. Ne kadar hızlandım? yetmiş beş hızlandım. O zaman kaç olurum? Tabii ki de doksan beş olurum hocam. Aha da bitti. Olayın mantığı bu. Alanını alıp hız değişimini bulduk. Sonra da ilk hızım yirmi idi. yetmiş beş hızlanırsam doksan beş olurum dedim. İşi noktaladım. Peki aracın hız zaman grafiğini çizelim. Hız zaman demek V T demek. V T grafiği çiziyorum. V T. Şimdi benim ilk hızım kaç? İlk hızım yirmi. Grafiği yirmiden başlatacağız. Neden hocam? E ilk hız yirmi.
İlk hız yirmi olduğuna göre ben grafiği yirmiden başlatacağım. Sonra sırasıyla ne olacak? Önce elli hızlanacağım. Sonra yirmi beş hızlanacağım. Peki önce elli hızlanırsam yirmi idi. elli hızlanırsam kaça gelirim? Hocam yetmişe gelirim. Bitti. Bak sıfır beş saniye aralığında elli hızlandım. Dolayısıyla benim beşinci saniyedeki hızım yetmiştir. Çünkü elli hızlandım. Bak alanı elli bulduk ya. İlk beş saniyede elli hızlandı. Son beş saniyede yirmi beş hızlandı. Dolayısıyla önce elli hızlandım. yetmiş, yetmişe geldim. Sonra yirmi beş hızlanacağım. yirmi beş hızlanırsam şöyle yetmişe yirmi beş eklersek ne olur? doksan beş olur. İşte bizim onuncu saniyedeki hızımız doksan beştir. Yani son hız doksan beş. E biz de az önce son hızı doksan beş bulmadık mı? E bulduk hocam. Al bak burada da doksan beşe geldim. Peki hocam ben burada bir anormallik seziyorum. Buradaki eğim daha büyük ama buradaki eğim daha küçük. Neden böyle oldu? E çünkü ivme azaldı. Bak benim ivmem başlangıçta ondu. Sonradan ivme ne oldu? beşe düştü. ondan beşe düştü. İvme azaldığına göre e bu bir hız zaman grafiği. Hız zaman grafiğinin eğimi de ivmeyi veriyordu. E, dolayısıyla ivme azaldığına göre bak burada da eğim azaldı. Buradaki eğim daha az. Buradaki eğim daha büyük. Zaten hız değişimlerden de belli oluyor. Burada hız değişimi elli, yirmiden yetmişe. Burada yetmişten doksan beşe hız değişimi yirmi beş. Demek ki buranın eğimi biraz daha küçük olacak çünkü hız değişimi daha az. İşte bu da bizim hız zaman grafiğimiz olmuş oldu arkadaşlar. Dilim döndüğünce size anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Takıldığınız yerleri yorumlara belirtin. Abone olup beğenip yorum yaparsanız, bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Videoların devamı gelecek arkadaşlar. Yeter ki desteklerinizi esirgemeyin. Ben de size her türlü içerik üretmeye hazırım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.